Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Baldi'yi hatırlarsanız yani eskiden bayağı kişi oynuyordu bu oyunu. Hala hatırlayanınız kalmış mıdır bilmiyorum ama bence kalmıştır. Hatta bir sürü şeyler çıkmıştı bunlara. Saçma sapan videolar çekiyordu insanlar hatta. Sonra Baldi'yi bitirdim falan yazıyorlardı. Sonra bir içiyorduk videoyu, Baldi bitmemişti, video açıyorlardı falan. Hatırladınız mı? İşte bugün o oyunu oynuyoruz sizlerle. Bu arada uzun bir zamandır video atmıyorum. Yaklaşık dört beş gün oldu galiba. Arkadaşlar atamadım, kusura bakmayın, yani bir işlerim vardı, o yüzden atamadım ama bundan sonra sık sık videolar gelmeye devam edecek. Arkadaşlar bu arada çok fazla arkadaşlar diyorum, bunu fark ettim. Bundan sonraki videolarda bu kadar fazla demeyeceğim. Evet, facecam bugünkü videoda yok, bir dahaki videolarda gene var. Evet, isterseniz direkt oyuna fazla laf uzatmadan geçelim. Evet, bakın Baldi amcamız burada. Ne yapıyorsun dayı? Nasılsın dostum? İyi misin? Bakın siz başınıza değil mi? Tamamdır, devam. Hadi bakayım. Şöyle. Acaba arkadaşlar Baldi'deki bütün soruları yanlış yaparsak ne olur? Bugün onları onu deneyebiliriz aslında. sekiz artı iki. Hmm, yetmiş. Doğru cevap. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Şöyle bakalım. on. Evet. üç artı dört. yedi. Hiç bilmiyordunuz değil mi? <laughs> Eksi dört bu da. Hadi bakayım. Tamam. Üçü de doğru. Zaten bunlar kolay sorular. Baldi zor soru sormuyor bize. Ama üçüncü soruya geldik mi yanıyoruz. <laughs> Niye yavaş dönüyor bu ekran bu kadar ya? Neyse gidelim şuradan. Hop. Hop. Hızlı dön artık. Mouse. Heh. Benim mouse'da sıkıntı var herhalde. Neyse. Sıkıntı yok. Dur bakayım şuna ben bir. Şu an çalışıyor. Tamam. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. İkinci kapıda gene bir tane kitap var. Notebook yani. yedi tane notebook toplamamız gerekiyor. Bilmeyenler için söyleyeyim ama çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. dört kalıyor. beş artı beş on ediyor. Ben iki sanardım. Oh evet. Okey'e de bassak gene de yanlış gidecek zaten. Okey'e basınca bu arada geçebiliyoruz direkt. Bir şey yapmaya gerek yok. Şu anda Baldi'miz sinirleniyor. Baldi abi niye sinirleniyorsun bize? Sinirlenme bize ya. Allah Allah. <gasps> Geliyor. Gelme. Selamun aleyküm. Ben bir şuradan gidebilir miyim? Hızlanalım azıcık. Tamam, normal şimdi yolumuza devam edelim. Azıcık şuradan gidebiliriz. Şurada bir çikolata var. Çikolata. Çikolatayı alalım. Tamamdır, sıkıntı yok. Çikolatayı aldık. Çok fazla enerjimiz bittiğinde bunu yiyebiliriz. Bu ne? Alınıyor mu? Alınıyormuş. Ne olduğunu bilmiyorum, aldım. Tamam, ne sıkıntı yok. Buradan inşallah karşımıza direkt Baldi çıkmaz. Bu ne? Bir şey. Aa, iktirici. Dikkat edin aman.
Bizim notebookları bulmamız gerek. Dinlemen gerek diyor. Biz çikolata yiyelim mi direkt? Ye yiyelim, şeyimiz olsun direkt. Burada saçma sapan resimleri var Baldi abimizin. <laughs> Şuradan şöyle bir gidelim. Bakalım okul kuralları falan diyor burada da. Nereden gidelim? Şuradan gidelim, şu kapıyı açalım. Şöyle burada bir notebook buluruz. Burada notebook var mı? Evet, burada yeşil bir notebook var. Evet. Defter yani Türkçe anlamıyla. yedi artı iki dokuz. Şöyle. altı eksi dokuz eksi üç. Hmm, salla gitsin. Tamam. Tamam, hadi, hadi. Baldi gelecek, Baldi. Baldis Baldis. <laughs> Şöyle Baldi's Basic School. Basic School. Baldi'nin Basic School'u. Küçük basit okul. Şuradan gidelim. Buradan nereye çıkıyor? Allah! O çorap ne işe yarıyor? Aa, ne? Niye geliyorsun sen? Ne işin var ya? Allah Allah. Hiç anlamıyorum. Şu ne işe yarıyor? Bunu hiç anlamadım bak. Bunu hiç anlamış değilim bu müzik şeyini. Neyse inşallah Baldi gelmez. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah! Açılmıyor kapı. Buradan gideceğim. Şuraya girelim bakalım. Burada belki buluruz bir şey. Evet, bir tane daha bulduk. Allah! Bu nereden geldi? Oha! Arkadaşlar. <laughs> Nereden geldi bu yani? Ödüm koptu. <laughs> Neyse hadi bir daha oynayalım. Çok güzel. Oo, ay diyor. Ne haber kanka diyor. İyi eyvallah, sen nasılsın? Buradan birincisini yapalım bile. Direkt zaten bedava burada var. on. Daha çok Baldi'yi severseniz yani arkadaşlar burada videosunu çekebiliriz. Severseniz mutlaka yorumlarda yazın yani. Çekinmeyin. Yorumlar istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sanırım hmm, ne onun adı? Bizim Survival serimiz vardı Minecraft'ta. Onu çok beğenmediniz galiba. Beğendiyseniz bu yorum, bu videonun altına yorum yapın. Tamam. Onu yazın yani. Beğendik beğenmedik. Ona göre ikinci bölümü gelecek yani. Şuradan şöyle bir gidelim. Roblox videolarını hala istiyorsanız like atın. <laughs> Şöyle. Şöyle Roblox videolarını da çekeceğim yani. Siz çok seviyorsunuz Roblox'u galiba. Bu sefer başka şeyler oynayacak. Oynayacağız Roblox'ta. Ne adı? Sadece parkur değil. En son Baldi parkuru. Allah buradan geliyor Baldi. Baldi parkuru oynamıştık. Baldi'yi seviyorum ya. Güzel bir oyun. <laughs> Çok seviyorum. Küçükken oynuyordum ben bunu. İlk çıktığında da. Ama mobili vardı o zaman bende. Daha bilgisayarım yoktu. Aga be izle. Burada demin de buradan gidip bu şuradaki çikolatayı almıştık. Şu çikolatayı yesek mi şimdilik? Şuradan gidelim. Buradaki müzik şeyinin ne olduğunu anlamadım. Müzik şeyi mi bu? Müzik müzik. Müzik.
Neyse şaka yaptım. Şuradan çikolata yiyelim. Yine buradan aynı yerden gideceğim. Burada üç tane dört tane notebook bulmuştuk. Ama Baldi bir anda arkamızdan geldiği için ödümüz kopmuştu. Kork Allah! Oha, dibimden geçmiş şey yapmadı. Sakın hayır. Hayır bana dönme. Hayır sakın sakın. Hayır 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 hayır. Hop hop hop. Beni ittirmeyeceksin değil mi? Allah'a gelme sakın sakın. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Ben burada yokum, ben burada yokum, ben yokum. He. O yeşil bir defter yani notebook bulduk. Şöyle. Burayı yazarsak böyle iş, işaretliyor mu böyle direkt? Yok, illa oradan basmamız gerekiyormuş. Tamam. Şunu da yapalım. Tamam. Sonuncu illaki yanlış diyecek çünkü yani karışık veriyor abi. Yani kurtulmanın anlamı yok. Belki ama mod falan kurulursa yapılabilir. O hilesi falan vardır illa onun. Bunu da bulurum belki bir kere. <laughs> Koşma. Ama koşmadım ben. Koştum mu ben? Allah, burası işte çok tehlikeli oluyor be. Ha, küçük çocukla bağ, bağ, bağlamışım. O hızlı koşmayın yani o okul müdürü gibi olan adam. Ha, play. Allah! Selamun aleyküm. Allah! Kaç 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 kaç. Al! Lan kaçamadım ya. Ne dürbünle alakası burada da. <laughs> Baldi oyunda böyle değişik bir oyun. Arkadaşlar yani. Siz hiç bitirebildiniz mi arkadaşlar Baldi'yi? Hiç oynadınız mı yani? Online olsa beraber de oynarız diyeceğim. Korku oyunu isterseniz like atın. <laughs> Korku oyunları. Oh. Bu neymiş? Bu. Vay aferin diyor sana ya. Aferin koçum benim diyor. Yapabiliyorsun. Bu yapıyorsun bu işi diyor. Sana gel para vereyim diyor. Düşünsenize arkadaşlar gerçek hayatta böyle okula gidiyorsunuz ve okulda soruyu doğru bildiniz diyor. Hoca size böyle para veriyor. <laughs> Değişik olmaz mıydı ama? Hadi şöyle gidelim. Fıtı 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 fıtı. Tamam. yedi eksi iki. Evet. dokuz değil mi? <laughs> Aferin diyor. Onu da yedi diyelim. <laughs> Okey dedim. Salla gitsin bunları. <laughs> Evet. Şu anda Baldi abimiz bizim sinirlenmeye başladı. Sinir krizi geçirebilir şu an. Yani görmesin bizi. Aa, koşmuyorum ben. Koşmuyorum. Yakalama. Ha, eyvallah. Bir kere de yakalamaz. <laughs> Bakın ve arkada. Şuradan gidelim yine. Çikolata yiyelim. Aa! Ne yapıyorsun sen? Ağzını uuu yapmış şuraya. Neyse neyse. Hadi sekiz, yedi, altı.
üç, iki, bir koş go. İnşallah direkt tepemize atlamaz geliyor. Yani Allah yine geldi ya. Evet. Hadi bakalım. Devam. Start. Evet. Bu ne işe yarıyor? Bunu bilmiyorum. Basarsak ne olur? Gene, aynı... Aa, gene normali açıyordu ha. Bir farkı yokmuş onun da. Şöyle şuradan gidelim bir. Şunu da yapalım. Hepsini bu sefer yanlış yapacağım. Bakalım ne olacak. Bütün soruları yanlış yaparsak ne olur acaba? Şimdi öğrenmeliyiz. Hadi bakayım. Bütün soruları yanlış yapacağım. Bakalım ne kadar sinirlenebiliyorsun. Hadi bütün soruları inadına yanlış yapacağım bakalım. Hadi. Biz arkadaşlar düşünün, biz hepsini yanlış yaparak oyunu kazanıyormuşuz. otuz bir, yirmi iki, sıfır sıfır. Tamam. Tamam, ne güzel çıkıyor değil mi? Hı. Şuradan şöyle gidelim. Allah! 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 Tövbe tövbe. Ödüm koptu yalnız. Söyleyeyim. Demek ki arkadaşlar bütün soruları yanlış yaptığımızda böyle oluyormuş. Baldi deliriyormuş. Bir delirdi oğlum bak. Soruyu çözdük. Kapıdan bir çıkıyoruz. Tam açtık kapıyı. Bum diye kafamıza atladı. <laughs> Komik. Yeah. Bir daha yanlış yapacağım hepsini. Baldis Baldis seni. Seni sinirli çocuk adam. Baldis Baldis. Baldis Baldis diyeceğim sana ondan sonra. Baldis Basic School'u varmış bir de. Baldis Basic School'u. Tamam. Hey. Yanlış soru yapmak. Yeah. Şuradan gidelim. Ama buradan gelebilir. Buradan mı geliyor? Allah geliyor. Harbi hızlı geliyor hem de. Hızlı koş. Koş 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 koş. Bu sefer farklı yerden geldik galiba. Yok, yine aynı yerden gelmiş. Diğer taraftan geldik. Neyse. Dinlenmen gerekiyor. Allah sen sakın manyak deme ona. Baldi gelir. Yapma böyle bir şey. Yapma! Evet. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün bu kadar olsun videomuz. Buna like atıp kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın yani. yüz abone özel özel çok özel bir video gelecek yüz abonede. Onu da sakın kaçırmayın, izlemeyi unutmayın onu da yani. Çok güzel bir video gelecek yüz abone özel. Hadi bakalım yüz abone özel challenge'larınızı falan bekliyorum. Her şeyinizi sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeah adamım benim. <laughs> Baldi. Tamam, kapat.